Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar, uzun videolar bugünlerde hazırlayamıyorum. Bayağı bir haftadır hastayım, rahatsızım, grip oldum. Sesimden de belli olduğu gibi. Bugün şöyle sizlerle hem kısa bir bilgi vermek istedim, hem de konuşmak, sohbet etmek istedim. Şöyle fırında bugün arkadaşlar patateslerimi doğradım, irili ufaklı. Tavuklarım var karışık. Baget, but parçaladım hepsinden böyle gördüğünüz gibi fırında sosladım. Zaten kanalımda bu yemeklerin hepsinin tarifi de var. Bakmak isterseniz dediğim gibi sizlere açıklama yapmak için böyle bir kısa video çektim sevgili izleyicilerim. Bayağı bir rahatsızdım. Üstünüzden uzak olsun yani, inanın. Daha yeni yeni ayağa kalktım diyebilirim. Şöyle yanına pilav yaptım arkadaşlar. Domates soslu bulgur pilavı yaptım. Şöyle bir de yoğurt çorbam var arkadaşlar. Yanında üzerine pul biber attım. Buğdayla yaptım. Buğdayla karıştırdım. Yarma çorbası dediğimiz bizim. Şöyle bakın, içinde buğdayla nohut var. Pul biberin rengi çıktığı için sevgili izleyicilerim böyle bir menü hazırladım bugün. Birazdan yiyeceğiz inşallah çoluk çocuk. Rabbim olmayanlara da versin. Hepinize sağlıklı, huzurlu, hayırlı günler diliyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun izleyenlerden de, izlemeyenlerden de. Sevgili kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım, değerli takipçilerim, hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hayırlı günler. İnşallah başka güzel videolarda en kısa zamanda beraber olmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiler, selamlar. Kıymetli takipçilerim.